Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Marvel Rivals zamanı. Eğer takımda rank atıyorum bu arada. Rankımda gümüş, gümüş neydi lan? Gümüş bir, gümüş bir. Eğer şey olmazsa Star-Lord oynayacağım.
Pick your hero. Or villain, I'm not judging.
Someone's got to guard the galaxy.
Takımda tank falan her şeyimiz tamamsa Star-Lord'dan yanayım.
Might as well be me.
Star-Lord güzel. Star-Lord çok garip ya. Bu damage'i iki yıldız bu arada difficult'u. Siz muhtemelen göremiyorsunuz benim kameramdan da. Damage yani karakter damage vermiyormuş gibi duruyor. Çok fazla damage veriyormuş gibi duruyor ama mermilerin mi şeyi hasarı düşük anlamadım. Garip bir şekilde damage'i de az gidiyor. Ama çok hareketli çar ya. Oynaması aşırı zevkli. Şu ana kadar en zevk aldığım karakterlerden birisi oynarken. İnanılmaz hareketli.
I may be from Earth, but every planet's under my protection now.
Şöyle shift'le uçuyor.
thirty seconds before you attack.
Sol tık takla
Oh, thought you
Get ready.
atıyor.
had me.
Hangi yöne doğru basarsanız. O da şey aynı zamanda reload'u da sıfırlıyor. Yani şöyle mesela mermiyi bitirelim, reload atacak ya.
All of your songs. It's
Takla attığınızda devam ediyor.
Oba-chan loved to play them on the oldies station for me.
E skill de şöyle hareketler yapıyor.
Wow. Ice powers.
<laughs> O da bayağı hasar veriyor.
I feel The battle starts in five, four, three, two, one.
Hadi bakalım. <clears throat>
All you need to do is capture the mission area. Got it?
I cannot let Doom do any more damage to the web of life and destiny. That one hurts.
Oh, they do. Oh, sweet moves, right? Oh, that's the stuff.
Burada kim var ya?
One priceless Egyptian artifact broken beyond repair.
Looks like the mission area is yours to capture now.
Oh, did you see that?
Kusura bakma canım. Ben daha iyiyim sanki. Bir tık.
An unk. Wonder what. Oh, sweet moves, right?
Bunu öldürün lan ha. Alın bölgeyi. Bana bir de cahil at. Ben ne yapıyorum burada? Seni de alalım.
The mission area is yours.
Yes! One down! Ugh, I'm hurt.
Oh boy, here they come. Oh, sweet moves, right?
Kaç. Kaçış vakti.
Oh, that's the stuff.
It's one of Moon Knight's unks. I like the cold.
Oh, thought you had me. <laughs> I knew that would work.
Seni alalım.
I did.
Loki'ye Loki'ye.
Co-op time!
Şu.
The grand finale!
Oh, did you see that?
Şunun lan.
A great
Your powers are mine!
Us against the world! You've captured more than half of the mission area.
Loki mi ya şu dönüşen? Herhalde Loki ya.
I like the cold. A great It's okay. Admit it. You need me.
Ugh.
Güzel.
Ha!
Alan bizde.
Much better. Oh, they do not look happy.
Birazdan ulti atarız gelirlerse, toplaşırlarsa. Şu an değil ama.
The area's almost yours!
It's okay. Admit it.
Oh, thought you had me.
Helal.
Be strong together.
Guardians don't back down.
Aman diyeyim.
You'll have to keep fighting until we have a winner.
Oh, that's the stuff.
I like the cold. A discipline.
Şöyle ultiyle bir girelim.
Double K O!
<laughs> Güzel. İlk map'i aldık. on bire sıfır, hele ona sıfır. Güçlü ya bizim takım. Bunu da alırsak direkt bitiyor üçüncü maça geçmeden.
It's an endless universe, but somehow I keep finding the worst parts.
Alamazsak dittiri dit düt düt. <laughs> Uzuyor.
Ready to unleash the life force.
<clears throat> Star-Lord çok keyifli ya. Aşırı hareketli karakter. Yerinde durmuyor ya.
Thirty seconds before you attack. Get ready!
Güzel, iyi healer'lar olunca da ölmüyor kolay kolay. Magneto güzel. Bu ara Magneto oynuyorum tank olarak.
I heard stories about you and the chaos you caused for countless spider heroes.
O da bayağı iyi.
So you never tried to eat Spider-Man's brains then?
Aslında ultiyi buna saklayabilirdim ya atmayıp. Neyse attık artık.
The battle starts in five, four, three, two, one. All you need to do is capture the mission area. Got it?
Hemen gidelim biz.
It took us a long time to learn that our power
Lan oradan gidemiyoruz ki ya. Ben nereye gidiyorum? Oğlum nereden gidiliyor ya? <laughs> Şuradanmış. Yan beynim yandı ya. Dur bakayım. Lan oha oha.
A nice deep freeze.
De benim heal, bana heal lazım ya. Kendim heal bulurum dedim de.
Mission area is yours to capture now.
Oh, thought you had me.
We're outnumbered.
Beni fark ettiler. Topuk. Abo. Tankımız var değil mi bizim? Var. İyi tamam. Tank alacaktım da tank yoksa.
Let's try this again.
Adamlar Groot'a dönmüş. Ee, bir tık zorlanabiliriz öldürürken.
Our foes may be near. Ready to unleash the life force.
Belki.
A nice deep
Ya oha ya, şunu kırın ya.
Oh, that's the stuff.
Lan ne kadar damage vuruyor şu.
It's the grand finale.
Oh, sweet moves, right?
I am ready to put on a show.
Bir can lan. Şu an damage yemiyorlar zaten.
Hey, Moon Knight, you dropped an onk. Oh, thought you had me.
Your team's capture progress has passed the halfway point.
<laughs> Hele nasıl topukladı. Şu lan şu. Heh. Thor'da sıra.
Ugh. Who's the man?
Tamam bu kadar.
I am. Oh, sweet moves, right?
Spiders.
Oh, that's the stuff.
Çok iyi be.
I made my place alone. Control seized.
Another soul to join my legions. At my command, retreat! Glow up. My crows hunger.
Don't worry about the Ankh anymore.
Allah oradan topukladım ya adam görünmez olunca.
Here comes trouble.
Oh, did you see that?
Ultim geliyor bu arada. Allah beni heal'larlarsa dediğim gibi hiçbir sıkıntımız olmaz.
I like the cold.
Behold the god of thunder!
Legendary! Another one bites. Oh, thought you had me.
Whatever that Ankh was, it's gone now. Double K O! Us against the world! Or a dagger.
Şu şu şunlara.
They got behind you.
Oh, that's the stuff.
They've captured more than The mission area. Keep going.
Ya o Loki'yi öldürmeden onu öldüremeyiz ki yani.
Oh, did you see that?
Bizim ilk Loki ya. Bunları hatta ilk kopyalarını sırayla.
A nice deep freeze. Hold still. I'm trying to help.
Oh, sweet moves, right?
Oğlum can kalmadı lan. Heal. Burada birisi vardı. Hemen
Glory's almost yours.
böyle kaçalım da helal.
Your powers are mine! Oh, sweet moves, right?
Against the world. Double K O.
Çok iyi lan geldik arkalarından.
Ah, much better. Just what the doctor ordered.
Us against the world.
Oh, did you see that? Oh, sweet moves, right? Oh, they do not look happy.
Buraya kadar. <laughs>
My time to shine.
Hoplaya zıplaya hoplaya zıplaya bu kadar oldu. Ultim gelirse orayı toparlayabiliriz tekrar.
Lights out.
I'm back, baby.
<clears throat> Ultime de az kalmış zaten. Orayı alabiliriz ya. Dur bakayım ben.
Be strong together. They've almost got it! It's the grand finale! Over here.
Tandy needs help.
Another
Legendary! I'm an easy target.
God of
Woo! Add that to my greatest hits. Oh, thought you had me.
You'll have to keep fighting until we have a winner. Double K O!
Loki'yi öldürdüm.
Coming right at ya. <laughs>
Abi hadi ya.
Oh, they do. Oh, thought you had me. Oh,
Lan heal da yok. Ne yapıyor oğlum bizim takım? Daha ne yapabilirim ya? Lan Loki'yi öldürdüm. Arkadaki cancılarını öldürdüm. İki tane healer'ını öldürdüm adamların. <clears throat> Ah takım ah. Ah ah ah. Ah ah ah.
there's only one genuine certified Star-Lord, and you're looking at him.
Yakışmadı. Bizim healer'lar mı kötü? Niye öyle bir şey oldu orada?
thirty seconds before you attack.
Abi Loki'yi kestik yani ya bak.
Oh, did you see that?
En büyük sıkıntı zaten Loki şu anda.
Gotta be honest, not so crazy about symbiotes now that I've visited Klyntar.
Loki de çok heal basıyor adamlarda.
Goddess of the Dead.
One where they all tried to eat me?
Manya hangisi? Ha, ultisi dolmak üzereymiş.
Yeah, yeah, I absolutely would.
The battle starts in five, four, three, two, one.
Allah bakacağız.
All you need to do is capture the mission area. Got it?
Welcome to the Dark Force Dimension. How can I focus in class when there's a humongous crack in the sky?
We can feel a darkness here.
I like the cold.
Oh, sweet moves, right?
Looks like the mission area is yours to capture now.
Heal kalmadı ya.
Mission area is yours.
Oh, that was close.
Moon Knight'a gideyim dedim de adam gidene kadar yani pişman etti beni.
Oh, sweet moves, right?
Aa, çok sıkıştım. Çıkamadım ya oradan. Bak hele kaldım orada öyle. Hele bizim hele mi attı ultiyi?
I'm back, baby.
İnşallah bizim hele atmıştır. Heh, Groot ultisi attılar. Sanırım bizi oradan bir defettiler gibi ya. Ne diyorsunuz?
Oh, sweet moves, right?
Spider mode. Some sort of ancient oath?
Your powers are mine!
I am ready to put on a show. Need some help.
The moon haunts you!
Oh, sweet moves, right?
Moon Knight ultisi.
Oh, this is gonna hurt.
Behold the god of thunder!
Legendary! Oh, did you see that?
Çok kötü ulti attım ya. Hep tanklara vurduk da. Aa!
Coming right at ya!
Öldü değil mi o Groot? Öldü. Ulan.
Their team's capture progress has passed the halfway point.
E,
Control C.
İyice döşe oğlum mine'ları. İyice döşe oraya mine'ları bakayım. Hadi. Sana güveniyorum.
An opportunity.
Oh, sweet moves, right?
Aga bana bir heal yok mu ya? Beyler.
That was close.
Ha?
Oh, sweet moves, right?
Hold still. I'm trying to help. Control lost.
Aldılar kontrolü.
Some sort of ancient unk?
Oh, sweet moves, right?
Feast for my crows! It's the grand finale.
Ya Loki adamları fırlayıp fırlayıp duruyor ya.
You owe me one. Fire mode.
Oh, thought you had me. Three, two, one, blast off! Boom.
Şuna baksana.
They've almost got it.
In your face, loser. And off. Wonder what that... Oh, sweet moves, right?
Everybody needs a hand something. A boom of light. The sun is falling.
Legendary!
You'll have to keep fighting until we have a winner. Destroyed that arm. I hope I'm not cursed now.
Ah, much better. Oh,
Alın Allah aşkına alın bölgeyi artık. Hoş.
Systems restoring.
Sanırım kaybedeceğiz ya.
I'm counting on you, friend.
Zor biraz. Bir tık zor bir maç. on beş K damage vermişiz. otuz bire beş oynuyoruz. Ama olmuyor. Loki, Loki, Loki arkadaşlar. Sıkıntıyı ben söylüyorum.
Be your best self.
Hell unleashed!
Us against the world. Behold the God of Thunder!
Us against the world! Control lost.
Oh, thought you had me.
Keep fighting until we have a winner.
Yok, kaybettik.
My time to shine. You next time.
<laughs> Olmadı. Bizde kimse kalmadı herhalde içeride. Bitti overtime. Ya öne geçtiğimiz maçı nasıl kaybettik ya? Bir tank daha mı? Yo, yani tankın Penny Parker'da tanktı. Sıkıntı neydi?
Well, you can't expect to win them all.
Onların damage'i daha mı fazlaydı acaba? Ulan adamlar kill alamamış ya. Vallahi bak. Gerçi bayağı damage'leri var. Yani bizde heal da çok fazlaydı. Bizim sorunumuz neydi ya? Damage'imiz de vardı. Nasıl kazandı ya? Loki ya bence. Loki öldürtmüyor ya. Groot'a geçtikten sonra kazandılar orada harbiden. Groot ölmedi. Eşek. Kesemedik Groot'u.
Tüh. Neyse olsun. Güzel maçtı. Ben yine de kazanacağımızı düşünüyordum da bir sıfırdan iki bir kaybettik. Artık yapacak bir şey yok. Star-Lord'la bu kadar oldu. Evet. Lose'umu aldım. Bu arada altı maçtır falan kaybetmiyordum herhalde. Hatta daha fazla bile olabilir. Bakayım bir geçmişe. Bir şu rekabete gir. bir, iki, üç, dört, beş, dört, beş, altı, yedi, sekiz maçtır kaybetmiyorduk. İlk lose'umuzu aldık. Onda yapacak bir şey yok. O zaman diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.